Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yalı Çapkını dizisinin en son karelerinden, fotoğraflarından, dizi oyuncularının yepyeni eğlenceli paylaşımlarından, Ferit ve Seyran ikilisinin özel aşk dolu sahnelerinden sizler için hazırlayıp kanalımda sunmaya devam ediyorum. Sizler de en son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı ve paylaştığım diğer videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.